Merhaba sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde göçten bahsedeceğiz. Nedenleriyle ve sonuçlarıyla göç konusunu bugünkü dersimizde beraber inceleme fırsatı bulacağız. Hazırsanız hep beraber hadi dersimize başlayalım. Evet, burada göç eden yaban kazları veya da leylekler görüyoruz. Soğuk ve kış gelince, artık sonbahar gelince hepinizin bildiği gibi sık sık görürüz biz bu manzaraları. Sıcak ülkelere doğru giderler. Bugünkü bizim göç konumuzu anlatan bu şekilde bir giriş yapmak istedik. Hadi bakalım şimdi göç nedir? Göçün tanımından bahsedelim. Arkadaşlar, göç dediğimiz zaman aklımıza gelen tanım, aklımıza gelen kavram insanların çeşitli sebeplerle bir yerleşim yerinden bir başka yerleşim yerine gitmesi olayına biz göç diyoruz. Göçün çok çeşitli sebepleri var. Burada bir şema halinde bunları göstermeye çalıştık. İç göç, ülke içerisinde gerçekleşen, dış göç, bir ülkeden bir başka ülkeye yapılan göç, mevsimlik göç, sürekli göç, zorunlu göç, İsteğe bağlı yapılan göç, köyden kente ya da kentten köye yapılan göç gibi çeşitli türleri olan bir olaydır göç sevgili arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman önce ülkemizdeki göç durumunu, iç göç durumunu şöyle bir incelediğimiz zaman Tokat'ta 532.236 kişi var Tokatlı. 10.819 Sivaslı yaşıyormuş Tokat'ta. 5.596 Yozgatlı, 333 Balıkesirli. Bir tanesi de ben olmak üzere 333 Balıkesirli yaşıyormuş. Yaşıyorken, durum böyleyken bir de bakalım büyük resme. İstanbul'da 475.271 Tokatlı yaşıyormuş. Bakın, Tokat'ta yaşayan Tokatlılar kadar neredeyse İstanbul'da yaşayan Tokatlı var. Burada aklımıza bir takım sorular geliyor değil mi? Niçin bu kadar insan Tokat'ta değil de İstanbul'da? İşte bizim bugünkü dersimizin ana konusu bu. İnsanlar neden kendi memleketlerini bırakıp başka yerlere göç ediyor? İnsanlar niçin Tokat'ta doğmuş insanlar başka yeri yerleşim yeri olarak seçiyor? İşte bugün biz bunlardan bahsedeceğiz. Bunun çeşitli sebepleri var değerli arkadaşlar. İlk ve en önemli sebebimiz ekonomik sebeplerdir. Ekonomik sebepler insanların iş bulabilmeleri, Ailelerinin bakımını, ailelerinin ihtiyaçlarını daha iyi şekilde karşılayabilmeleri gibi sebeplerle gerçekleştirilen göçler ekonomik göçlerdir. Zaten bunların hepsinin temelinde, bütün göçlerin neredeyse temelinde ekonomik sebepler yatar yer alır. Tabii ki farklı özellikte olanlar da var ama en büyük sebep ekonomik sebeptir. Zaten şöyle bir düşünün. Kendi ailenizi, kendi yakın çevrenizi bir gözünüzün önüne getirin. Kendi ailenizdeki İstanbul'da mutlaka bir tanıdığınız, bir komşunuz, bir akrabanız vardır. Bir düşünün. Bunu bir ailenizle konuşun bakalım. Neden gitmişler İstanbul'a? İnanın hepsinin altından iş bulmak ya da İstanbul'da çalıştıkları için ya da İstanbul'da çalışan bir ailenin işte çocuğuyla evlendiği için gibi mutlaka sonucu ekonomik sebeplere dayanan bir cevap alacaksınız. En önemli göç sebebi ekonomik sebeplerdir. Ve burada 1961 yılından itibaren Türkiye'den Almanya'ya yapılan göçlere ait de bir resim, bir fotoğraf görüyoruz. 1961 yılında Almanya Türkiye'den işçi talebinde bulunuyor ve bizim de ülkemizden pek çok insan, erkeği ve kadını pek çok insan Almanya'ya çalışmak üzere göç ediyor. Tokat'tan İstanbul'a yapılan göç, ekonomik sebeple yapılan göç, iç göçken, Türkiye'den Almanya'ya yapılan göçlerse dış göçe örnek olarak verilebilir değerli arkadaşlar. Almanya'ya yapılan göçlerle ilgili, İstanbul'a yapılan göçlerle ilgili aslında pek çok sinema filmi vardır. Mutlaka görmüşsünüzdür. Özellikle işte Kemal Sunal'ın Almanya'daki maceralarını anlatan sinema filmini ya da işte Şener Şen, Kemal Sunal yine o efsane sinema sanatçılarının İstanbul'da, köyden İstanbul'a gittiklerinde başlarına gelen olayları anlatan sinema filmlerini mutlaka televizyonlarda izlemişsinizdir. İzlemediyseniz de mutlaka izleyin ve onları incelerken, o filmi izlerken mutlaka o dönemin şartlarına da, o insanların neler yaşadığına da dikkat ederek farkındalıkla izleyin bu filmi. Göç konusunda size çok önemli, çok ciddi bilgiler verecek çok güzel örneklerdir bu filmler. Yine göçü gerçekleştiren, göç etmesine insanların sebep olan bir başka faktör doğal afetler. Buradaki illüstrasyonda bir deprem anını görüyoruz. Biliyorsunuz bizim ülkemiz bir deprem ülkesi. Her gün farklı bir bölgemizden deprem haberi alıyoruz.
Ama maalesef bazı depremler çok yıkıcı, çok büyük zarar verici şiddette oluyor. Bunlar da deprem olan bölgelerden de insanların evlerinin yıkılmasından ya da artık yaşadıkları travmalardan veya yeniden olur endişesi taşıyarak farklı bölgelere göç ettiklerini görebiliyoruz. Bunu konuda örnek verecek olursak 2011 yılında yaşanan Van depremi neticesinde 72.273 kişinin bu bölgeden ayrılarak başka yerlere göç ettiğini görüyoruz. Yani doğal afetler göç konusunda önemli bir sebeptir diyebiliriz. Savaşlar ve terör maalesef arkadaşlar bu da bizim dünyamızın bir gerçeği ve savaşlar neticesinde, terör neticesinde ülkesini bırakarak başka yerlere göç etmek zorunda kalan insanları biz ülke olarak misafir ediyoruz ve çok yakından gözlemlediğimiz bir durum aslında bu bizim. Ülkemizde yaklaşık 4 milyon mülteci var değerli arkadaşlar. Dünyada ise neredeyse toplamda 26 milyona yakın mülteci var. Bu insanlar evlerini bırakarak kendi vatanlarını, kendi topraklarını, tarlalarını, işte sevdiklerinin mezarlarını bırakarak başka yerlere göç etmek zorunda kalmışlar. Neden? Çünkü kendi ülkelerinde yaşanan savaş durumu, kendi ülkelerinde yaşanan terör faaliyetleri onları bunu yapmak zorunda bırakmış. Sınıflarımızda yer alan arkadaşlarımız ya da işte mahallemizde oturan arkadaşlarımız, sık sık görüyoruz mülteci kardeşlerimizi. Onları çeşitli farklılıkları konusunda bazen sabırsız davranabiliyoruz. Davranmayalım. Onlarla iletişim kurarken yaşadıkları bu travmatik durumları da lütfen göz önünde bulundurarak yaklaşın. Olaya bu şekilde bakın. Çünkü gerçekten çok büyük acılar çekerek buralara gelmişler. Hiç kimse kendi vatanından ayrılmak zorunda kalmamalı. İnşallah bir an evvel her şey yoluna girer, savaşları biter, ülkelerindeki güvenliksiz ortam sona erer ve herkes kendi sevdiği yuvasına, ait olduğu topraklara geri döner. İşte çeşitli, bakın buradaki resimde de görüyoruz. İşte şişme botlarla deniz yoluyla kaçmaya çalışan, insani olmayan koşullarda işte küçücük ateşlerin başında ısınmaya çalışan insanlar, kaçak yollarla Sahte pasaportlarla sınırları geçmeye çalışan insanlar. Tek istedikleri şey hayatta kalabilmek, sağlıklı bir yaşam. Başka hiçbir şey yok onlar için önemli olan. Çocuklarının ölmemesi, bir arada olabilmek. Bu uğurda yola çıkıyorlar. Gerçekten çok zor bir şey. Bir an önce inşallah her şey yoluna girer ve dediğimiz gibi herkes ait olduğu topraklara geri döner. Bir başka göç sebebi mübadele. Bu bizim tarihimizle çok alakalı arkadaşlar. 8. sınıfta Lozan Barış Antlaşması'nı beraber işleyeceğiz. O zaman inşallah bunları yine anlatma fırsatımız olur. İnkılap tarihi konusu. Mübadele bizim milli mücadele döneminden sonra, yani Lozan Antlaşması'nı imzaladıktan sonra Yunanistan'la, yani savaşı gerçekleştirdiğimiz ülke Yunanistan'la aramızda imzaladığımız bir anlaşmadır. Lozan Antlaşması gereğince mübadele ile ilgili de orada bir madde var ve diyor ki mübadelede Yunanistan'da yaşayan Türkler Türkiye'ye, Türkiye'de yaşayan Yunanlılar Yunanistan'a gidecek. Karşılıklı bir yer değiştirmeden bahsediyoruz mübadele ile ilgili. Mübadele de yine içinde çok acılar, çok üzüntüler barındıran bir kavramdır. Evet, herkes kendi ana vatanına gidecek ama hatırlarsınız Osmanlı'nın iskan politikasıyla Osmanlı Devleti buraları Yunanistan'ı ilk fethettiği dönemlerde, yani 1400'lü yıllardan itibaren Balkanlara Türkleri göndermişti. Ve 1923 yılına gelininceye kadar, yani neredeyse 600 yıldır, 500 yıldır buralarda yaşayan insanlar var. Buraları kendilerine yurt edinmişler, tarlaları, bağları, bahçeleri, evleri, her şeyleri buradaydı. Aynı şekilde Yunanlıların da öyle. Yer değiştirmek zorunda kalıyorlar. Tabii ki o dönemin kendi siyasi konjüktürü içerisinde değerlendirmek gerek bunları. Ama duygusal olarak, sosyolojik olarak da baktığımız zaman evet, acılı mıdır? Çok gerçekten çok duygusal, çok son derece acılı ve her zaman da içlerinde bir nasıl olsa geri döneriz ümidi taşıyarak buralardan gitmişler, yurt değiştirmişler. Mübadele de işte yine bir göç çeşidi olarak burada bu şekilde bir konudur. Böyle anlatmış olduk. Yine toplumsal baskı kavramı çıkıyor karşımıza değerli arkadaşlar. Toplumsal baskı da çeşitli farklılıklar sebebiyle kendisi gibi olmayan insanlara baskı uygulayan toplum o kişinin yer değiştirmesine, göç etmesine sebep olabiliyor. Özellikle Doğu toplumlarında çok görülen bir kavramdır toplumsal baskı. Bu da bir göç sebebi olarak karşımıza çıkar değerli arkadaşlar.
Eğitim imkanlarının daha gelişmiş olduğu yerler yine insanlar tarafından göç yeri olarak tercih edilir. Bu yurt içi de olabilir, yurt dışı da olabilir. Örneğin işte üniversite eğitimini gerçekleştirmek için İstanbul'a giden çocuğun ailesinin de İstanbul'a gitmesi ve böylece işte eğitim sebebiyle gerçekleştirdikleri bir göç şekli burada bizim karşımıza çıkar. Ya da yüksek lisansını Amerika'da yapmak isteyen bir çocuğun Amerika'ya taşınması. Bu da yine bir göçtür. Amerika tabii eğitim hayatı bittikten sonra yine orada yaşamaya devam ederse bu da bu göçün kalıcı hale gelmesini sağlar. Çocuklarının eğitimi için bir ailenin işte büyük şehre yerleşmesi, eğitim anlamında yapılan göçe verilebilecek örneklerden bazılarıdır bunlar arkadaşlar. Sağlık yine aynı şekilde sağlık imkanlarından daha rahat, daha iyi şekillerde, daha iyi koşullarda faydalanmak isteyen insanların büyük şehirlere ya da bu hizmetlerin gelişmiş olduğu kentlere göç etmesi sağlık alanında yapılan göçe örnektir. İşte tedavi gördüğü hastaneye yakın olmak istemesi insanın en doğal hakkıdır. Mesela Hakkari'de yaşayan bir aile düşünelim. İstanbul'da tedavi görüyorlar ve İstanbul'a sürekli olarak her hafta gidip gelemezler. Bu maddi olarak da manevi olarak da çok yorucu, yıpratıcı bir olaydır. Onun yerine İstanbul'a yerleşmeyi, bu şekilde hastane işini daha kolay şekilde halletmeyi tasarlayabilir bu aile. İşte bu da sağlık alanında yapılan bir göç türüdür. Ve beyin göçü. Burada yürüyen bir beyin görüyoruz arkadaşlar. Elbette ki bu şekilde olmuyor ama aslında çok da güzel canlandırdı bizim gözümüzde beyin göçünü bu resim. Arkadaşlar beyin göçü kalifiye insanların, yani eğitim görmüş, bir alanda uzmanlaşmış, bilgi sahibi insanların yurt dışına çıkması, daha iyi çalışma şartları vaadiyle yurt dışına çıkması ve burada başka ülkeler için çalışıyor olması beyin göçüne verilebilecek, yapılabilecek bir tanımlama olur. Bir gazete haberiydi yanılmıyorsam, okuduğum bir gazete haberinde sadece Amerika'da 4000'den fazla Türk doktorun çalıştığını okumuştum. Bu durum bizim ülkemiz için çok ciddi bir kayıptır. Bu çocuklar bu ülkenin çocukları, bu vatanın çocukları, burada eğitim görmüşler, burada okumuşlar. Peki neden Amerika için çalışsınlar, öyle değil mi? Burada yaşasınlar, burada çalışsınlar. Önemli olan onların bu ülkede kalmasıdır. Beyin göçüyle ilgili de işte devlet tarafından tabii alınabilecek önlemlerle çalışma koşullarının, şartlarının iyileştirilmesi gibi çeşitli önlemlerle beyin göçünün de önüne geçilmesi bizim millet olarak en büyük arzumuz. Bu toprakların çocukları bu topraklar için çalışmalı. Nasıl ki Atatürk işte Cumhuriyet'in ilk yıllarında yurt dışına eğitim için gönderdiği gençlere sizleri birer kıvılcım olarak gönderiyorum. Sizden ateş olarak buraya geri dönmenizi, alev olarak buraya geri dönmenizi istiyorum diyerek onları yurt dışına eğitime göndermişti. Ve onların hepsi de yurt dışında eğitimlerini tamamladıktan sonra birer alev olarak ülkeye geldiler ve aydınlattılar yeni nesilleri. Burada da beyin göçünün önünün bu gibi önlemlerle, onlara güzel çalışma şartları sunulmasıyla kesilmesi ve bizim olan çocukların bizim topraklarımızda kalması bizim en büyük temennimiz değerli arkadaşlar. Yine Kafkas göçü, aranızda vardır Çerkez olan arkadaşlarımız. Kafkas göçü de işte Rusya'da buradaki halka, Çerkez halkına uygulanan baskılarla Türkiye'ye, Osmanlı Devleti'ne o dönemde sığınmak zorunda bırakılmaları Kafkas göçüdür. Yine bu göçte aynen mübadele gibi içerisinde çok büyük acılar barındırır. Hala büyük bir yasla anılır Kafkas göçü. Yine hemen bir başka acılı göç 1912 Balkan göçü. Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları neticesinde Balkan topraklarını kaybetmesiyle buradaki Türklerin ana vatana kaçmaları, ana vatana sığınmalarını anlatan böyle de eski bir fotoğraf var burada. Çok büyük bir acı, çok acı bir göç, çok büyük bir sıkıntı. İnsanların canlarını kurtarmak için sadece birkaç parça eşya yanlarına alarak çok zorlu yolları aşmalarını anlatan bir fotoğraf. Çok acı bir göç türüdür yine Balkan göçü. Ve son olarak da değerli arkadaşlar 1989 yılında Bulgaristan göçünü görüyoruz. Bulgaristan'da yaşayan Türkler bu dönemde 1989 yılına kadar çok büyük baskılar altında yaşıyorlardı burada. Kendi etnik kimliklerini kullanamamaları, dini inançlarını gerçekleştirememeleri gibi büyük baskılar altındaydılar. Ve bu dönemde işte Türkiye'nin büyük bir diretmesiyle dünya toplumunu da yanına alarak Bulgaristan üzerinde bir baskı kurmasıyla Bulgaristan sınır kapılarını açtı ve isteyenlerin Türkiye'ye göç etmelerine izin verdi. Bununla ilgili çok popüler de bir film var. Geçen yıl ya da ondan önceki yılda hatırlayamadım tam olarak. Yakın Zaman filmi Naim Süleymanoğlu, Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu. Bu filmde bu yıllarda Bulgaristan'da yaşanan baskının, Türk toplumu üzerindeki baskının ne kadar büyük olduğunu, ne kadar sıkıntılı olduğunu anlatan çok güzel sahneler var. Bunu izleyebilirsiniz. Hafta sonu ailenizle beraber izleyebileceğiniz çok muhteşem bir film. Hatta benim dönemimin işte bu yıllar bizim çocukluk dönemlerimiz. Biz bunları çok izliyorduk haberlerde, televizyonlarda, gazetelerde gördüğümüz, bildiğimiz haberler. Naim Süleymanoğlu hepimizin kahramanıydı bizim. Ailenizle beraber de izlerseniz ailenizde kendi geçmişlerini, gençlik dönemlerini hatırlama şansı bulurlar. Bu da benden size bir film önerisi olsun. Hem göç unsurunu daha iyi kavrarsınız hem de ailenizde keyifli saatler geçirirsiniz. Naim Süleymanoğlu filmi benden size çok ciddi bir öneri değerli arkadaşlar. Evet, göç konumuzun şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde yerleşme ve seyahat hürriyetini anlatacağız. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.